Az önce de dediniz ki eğer ben doğru duyduysam bankadan kredi çektim, bu paraları yedim dediniz, öyle mi?
Evet, hiçbir zaman bana da söyleme. Bana dedi ben bir buçuk milyar, bir buçuk milyar kredi kartı çektim. Peki sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtır. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, hep mutfak tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini iman...
Efendim eve gittiğim zaman her şey kapanıyor.
Valla senin anan da yaptı, getirdi bana verdi, senin gözün önünde.
Yani küfür ediyor.
Getirdi bana verdi, dedi al bunu suyun içinde yap ki e, şifa olsun. Ben hatta içmedim. Dövdün beni, dövdün, dövdün.
Konuşmama izin verir misin?
Deme.
Önce bir konuşmama izin ver.
Senin anan, senin anan kendisi yaptı, getirdi bana verdi.
Önce bir konuşmama izin ver.
Hatırlıyorsun o günü. Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne varsa gerçek yap, gerçek söyle.
Eğer benim
Yalan söyleme. Sen kendini zaten...
iki milyar, eğer benim iki milyar,
Evet Şefik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı, bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şeklinde, öyle mi?
evet halen de öyle efendim.
Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz?
Evimi onlardan uzak tuttum efendim.
Böyle böyle saçma sapan konuştu. İnsanın aklının ucuna geçmez.
Eserlere
Anam diyor, anam diyor çocuğa bakma.
taşındım. Bir susar mısın?
Hala bağırma bana. Bana mı sen kadınlara varsın?
Oğlum bir susar mısın?
Şefik, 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 sakinleş.
Tamam bağırma bağırma. Sesini yükseltme. Kadınlara varsın sen. Sen bana varsın, dışarıda yoksun.
Şefik Bey, yani siz diyorsunuz ki bana büyü yapıldığı için ben eve gitmiyorum, evden soğudum. Bana büyü yapıldığı için ben konuşamıyorum, çenem kayıyor, öyle mi?
Yalçın Bey, bunun yüzünden bu sefer intihara kalkıştım.
Sen palavere bırak.
Yani artık orama getirdi.
Sen bırak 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti, annemden etti, sülalemden.
Sen bana masal anlatma. Masal bana, bana el kaldırma.
Bırak lan!
Bir dakika. Şefik, Şefik, Şefik.
Haysiyetsiz bana el kaldırma namussuz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bana el kaldırma. Kendini, kendini numara için yere vurma.
Hanımefendi, hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Bak, beni dinliyor musunuz?
Ama beni bana yırmık atmasınlar.
Hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Lütfen. Şefik Bey, sakin olabilecekseniz devam edelim. Olamayacaksınız, ben size alacağım stüdyodan. Sakin olabilecek misiniz? Şefik Bey, sakin olabilecek misiniz?
Evet efendim. Konuşması.
Sakin olabilecek misiniz?